Onlar görevleri uğruna ölümü göze alıyordu. Stratejileriyle dönemin en güçlü devleti Büyük Selçuklu'yu bile yıkıma götüren bir örgüt. Dünyanın ilk suikastçileri. En büyük silahlarıysa bir hançer. Haşhaşi tarikatı 1090 yılında Hasan Sabbah tarafından Elbruz Dağı'ndaki Alamut Kalesi'nin ele geçirilmesiyle kuruldu. İran'da 2163 metre yükseklikte bulunan bu gizemli kale, oldukça dik ve sarp bir kayalıkta bulunuyordu. Ulaşılması çok zor olduğundan Kartal Yuvası olarak da adlandırılıyordu. Burayı tarikatın merkezi haline getiren Hasan Sabbah, göz boyayan hileleriyle müritlerini kendine tam manasıyla bağladıktan sonra onları korkusuz birer suikastçıya çeviriyordu. Öyle ki bu kişiler kendilerine vaat edilen büyük nimetlere kavuşabilmek için suikastleri gerçekleştirdikten sonra kaçma girişiminde dahi bulunmuyor, ölmekten hiç korkmuyorlardı. Hasan Sabbah etkileyici karakteri ve güçlü hitabet yeteneği sayesinde insanları safına çekmekte zorlanmıyordu. Hasan Sabbah'ın en büyük amacı, Sünniliği savunup Abbasi halifesini koruma altına alan Selçuklu Devleti'ni ortadan kaldırmaktı. Müritlerine de bu fikri aşılıyor ve eline geçen her fırsatı değerlendiriyordu. Sayıca az oldukları için Selçuklularla birebir savaşamayacaklarının farkındaydı. Bu yüzden yöntem olarak çok daha farklı bir yol seçti. Suikast. Dönemin meşhur veziri Nizamülmülk, ünlü eseri Siyasetnamesinde söz konusu örgütün faaliyetleri hakkında şunları kaydediyordu. Her devirde ve ülkede hükümdarlara karşı asiler çıkmıştır. Lakin hiçbiri batıniler kadar uğursuz olamaz. Zira onların gayesi İslamiyet'i ve bu devleti fesada vermektir. Kulaklarını ve gözlerini bir sesin çıkmasına ve bir hadisenin oluşmasına dikmişlerdir. İlk fırsatta ve felakette kulübelerinden fırlayacak olan bu köpekler, kendi inançlarını yayacaklar ve her şeyi yıkacaklardır. Bu sahtekarlar Müslümanlık iddiasında görünürler. Lakin hiçbir düşman Muhammed'in dini ve sultanın devleti için onlar kadar tehlikeli ve korkunç değildir.
Bu tarikatın amacının ve tehlikesinin farkında olan Selçuklu veziri, onları ortadan kaldırmak adına son derece sıkı tedbirler almaktan geri kalmadı. Bu çabaları onun örgüt tarafından ortadan kaldırılması gereken kişiler listesine alınmasını sağladı ve suikaste kurban giderek öldürülen ilk siyasi isim olmasına sebep oldu. Böyle güçlü bir veziri bile öldürmeyi göze alacak kadar ileri giden haşhaşileri durdurmak artık çok daha zor olacaktı. Nizam-ı Mülk'ün ölümünden sonra Alamut tam anlamıyla fedailerin yuvası haline gelmişti. Selçuklu devlet büyükleri ve Abbasi halifelerinden oluşan 70'ten fazla suikast gerçekleştirdiler. Rivayetlere göre Hasan Sabbah, kalesinin arka bahçesini adeta yalancı cennet haline getirmişti. Bahçede görkemli ağaçlar, gösterişli bitkiler, huri rolüne girmiş birbirinden alımlı kızlar ve hizmetçiler gibi daha birçok göz boyayıcı unsur bulunuyordu. Fedailer haşhaş içirilip uyuşmaları sağlandıktan sonra bahçeye götürülüyor, kendilerini cennette zannetmeleri sağlanıyordu. Bu durum onların tarikata kendilerini tamamen adamalarının en temel sebebiydi. Çünkü Hasan Sabbah onlara geçici olan para ya da mal değil, cenneti vaat ediyordu. Kendilerine gelmelerine yakın bahçeden çıkarılan fedailer gerçek dünyaya uyum sağlamakta zorlanıyor ve yaşadıkları deneyimi yeniden tatmak istiyorlardı. İşte bu Hasan Sabbah'ın tam olarak istediği şeydi. Öyle ki tarikatın amaçları uğruna ölecek olan fedailer cennette sonsuza dek kalacaklarına inandırılıyordu. Böylece sadece öldürmüyor, aynı zamanda ölmek de istiyorlardı. Bu onları her türlü emri yerine getirmeye hazır, gözü kara canlı bombalar haline getiriyordu. Batınilik Hasan Sabbah'la yeni bir anlam kazandı ve devamlı haşhaş kullanmaya alıştırılan eli hançerli canilerden oluşan müritler Haşhaşi adıyla anılmaya başlandı. Bu isim onlarla öylesine özdeşleşti ki Haşhaşi kelimesi Batı diline anlamı kanlı katil ve suikastçı manasına gelen assassin olarak geçti. Rivayete göre bir komutan Alamut'u ziyarete gelmişti. Hasan Sabbah komutana gözdağı vermek için fedailerine "Kaleden aşağı atlayın" emrini verdi. Bunu duyan fedailer hiç düşünmeden denileni yaptı. Komutan gördükleri karşısında dehşete düşmüştü.
Batınilerin hedefi dini kisve altında görünse de daha ziyade siyasiydi. Kendi görüşlerini halka zorla benimseterek mevcut düzeni bozmayı amaçlıyorlardı. Hedeflerine ulaşmak için de savaşmak yerine devletin yüksek kademelerindeki önemli isimlere suikast düzenleyerek onları ortadan kaldırıyorlardı. En büyük gayeleri Selçuklu Devleti'ni ortadan kaldırmak olan bu örgüt, suikastleri casusların verdikleri bilgiler sayesinde en ince detaylarına kadar planlıyor ve uygulamaya koyuyordu. Suikastler genellikle çarşı gibi kalabalığın bulunduğu alanlarda gerçekleştiriliyordu. Kalabalık ortamların seçilmesinin bir anlamı vardı. Halka gözdağı vererek yüreklere korku salmak. Fedailer suikasttan sonra bile kaçmaya yeltenmeyip oldukları yerde ölümü bekliyor ve genelde linç edilerek öldürülüyorlardı. Böylece ölümden korkmadıklarını insanların kafasına adeta kazıyorlardı. Casuslar insanlar arasına öylesine karışmışlardı ki günlük hayatta oldukça sıradan işler yapan biri bile onlardan olabilirdi. Sarayın içine bile sızmayı başararak casusluk yapan onlarcası bulunuyordu. Yapılan birçok hain plan neticesinde haşhaşiler, devrin en güçlü devleti olan Büyük Selçuklu'nun zamanla yıkılmasında rol oynadı. Hasan Sabbah 74 yaşında 1124 yılında hayatını kaybetti. Hasan'ın ölümünden sonra örgüt Alamut Kalesi'nde faaliyetlerine neredeyse 150 yıl daha devam etti. Tarih boyunca onlarca kez binlerce asker tarafından kuşatılan ama hiçbir zaman ele geçirilemeyen bu kaleyi normal koşullarda ele geçirmek neredeyse imkansızdı. Kale, Cengiz Han'ın torunu Moğol hükümdarı Hülagu Han tarafından 1256 yılında kuşatıldı. Kaleye giden sarp yolda saldırıya uğramamak mümkün olmadığından Hülagu Han beklemenin anlamsız olacağını düşünerek yeni bir yol arar. Yanında Hitaylı mühendislere danışarak o zamana kadar kimsenin aklına gelmeyen bir yöntem kullanırlar. Kalenin bulunduğu dağın altına yüzlerce tünel kazılmasını emreder ve bu tünelleri barut ve petrolle doldurtur. Metrelerce uzunluktaki fitiller ateşlenir ve kale patlatılır. Bir kitap hariç meşhur Alamut Kütüphanesi ise yıkılır. Bu kitapsa günümüze kadar ulaşan ve Hasan Sabbah'ın biyografisini anlatan kitaptır. Dönemin ünlü tarihçilerinden Cüveyni'ye kitap teslim edilir. Böylece İslam dünyası dünyanın en tehlikeli tarikatı olan Haşhaşilerden kurtulmuş oldu.
Ancak haşhaşiler yeraltı örgütlenmeleriyle varlıklarını sürdürmeye devam etti. Haşhaşi liderlerinin soyundan gelen 4. Ahan günümüzde hala yaşamaktadır. İsmailiye mezhebinin bir alt kolu olan Nizariliğin lideridir. Kim bilir, belki hala aramızdadırlar. Tarihin en gizemli örgütlerinden biri olan Haşhaşilerle ilgili titizlikle yaptığımız araştırmayı sizlere sunduk. Bizlere destek olmak için videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.